Bu bölümde MongoDB kurulumunu göstereceğiz. MongoDB bir NoSQL veri tabanı. Belge tabanlı, yani doküman based çalışıyor. S Q L veri tabanlarından farkı iç içe belge, belgenin içinde iç içe veriler koyabiliyorsunuz. S Q L'de her şey tablo. Birbiriyle ilişkili verileri ayrı tablolarda koyup onlar arasında ilişki kuruyoruz. Ama burada bir takım verileri bir belgenin içine koyuyorsunuz. İç içe derin bir yapı kurabiliyorsunuz. Aradaki fark o. En temel fark. Başka farklar da var ama. Şimdi öncelikle MongoDB'nin bir server'ı var. Bunun kurulması gerekiyor. Buradan işte takip edebilirsiniz. Burada işletim düzenine göre ya da tercihlerinize göre işte burada Windows'u kurup oradan ilerleyebilirsiniz. Bazen zip dosyasını kurup açarak da çalışabiliyor ama M S I ile install edilebiliyor. Bu her işletim düzenine göre değiştiği için ben burada anlatmıyorum. Ben şimdi kurdum. Benim servislerimde servis olarak açtı ve MongoDB bakacağım. Şu anda çalışıyor. Birincisi bu. Server, yani iş görücü. Yani veri tabanını tutan şey açık olması lazım. Bunun başka bir yolu yok. Bunun dışında buna bağlanmak için birkaç araç var. Bir tanesi Compass. Açıyorum. Şimdi var olan veri tabanına bağlanacağım. Bakıyorum, hemen açmıyor. İşte bu görsel arayüzü. Her şeyin işte işletme, management uygulaması olur. Admin diyorlar. Şey, yönetici uygulaması olur. Bu da onlardan bir tanesi. Güzel bir araç. İşte JavaScript'te yapılmış. Görsel araçlar iyi. Ancak bu yeterli ol- olmuyor. Bir de işte terminal uç birimden de kullanmayı bilmek gerekiyor. Ama baştan bunu anlatacağım. Burada connect diyerek başvuru bağlantı kuruyorum. Bağlantıyı kurdu. S Q L veri tabanları genellikle bir root gibi bir kullanıcı adı üzerine bir parola falan yapar. Bunlar çoğunlukla yerelden çalıştıkları için, yani aynı makinede çalıştığı için güvenli çalışabiliyorlar. Yani güvenerek çalışabiliyorlar. Güvenli demeyeyim, tam tersi güvensiz demek daha doğru. Yani yer, yerel makineye güvenerek çalışıyor. Bunlar benim daha önce yaptığım veri tabanları ya da işte üzerinde çalıştığımız yerler. Veri tabanı kavramı yine var. Bu Java Spring Boot için yaptığım örneklerin veri tabanı. Bu da C Sharp nokta net yaptığım örneklerin veri, veri tabanı. Şimdi ben yeni bir tane veri tabanı aç, oluşturuyorum.
Baştan bir tane de oluştur diyor. Products diye bir tane collection oluşturalım. Yani boş kalmasın. Collection burada tabloya karşılık geliyor diyebilirsiniz. Ama belge oluyor içinde. Yani belgelerin içinde belgeler olan bütünlüğe collection, biriktiri diyoruz. Yani tablo diye de düşünebilirsiniz ama tablodan biraz daha derinliği var. Tab İşte her bir satırı belge gibi düşünebilirsiniz. Tablodaki row bir dokümana karşılık geliyor. Bu da tabloya karşılık düşünebilirsiniz. Burada hiç veri olmadığı için bir şey gözükmüyor. Şimdi add data diyerek bu bir yerden yüklemeyi desteklemişler ama biz normal kullanımını göstereceğiz. Şimdi herhangi bir şey koyabilirsiniz. Ben bunu silerek deneyeceğim. Yani bir tane products veri tabanına product koyayım. Name diyorum. Cep telefonu. Ne oldu? Yine JSON yapıyoruz olay. Tab yapayım ki. Price yirmi altmış beş bin yedi yüz elli nokta sıfır diyeyim. Yani bir JSON belgesi. Şuradakini de sileyim. Insert diyorum. Şurada gözüküyor. İşte burada daha sonra değiştirmek istediğimde, işte kopyasını çıkartmak istediğimde, silmek istediğimde falan araçlar var. Bir tane daha ekliyorum. Hatta şöyle buradaki kopyayı çıkartayım. Sonra bir tane daha ekleyeyim. O, o bunu anlatacağım Object I D olayını ama şimdi masaüstü bilgisayar. Buna da altı dört yüz diyelim. Kesirli sayı olduğunu olabileceğini bildirmek için nokta sıfır koydum. Insert dedim. Bir tane daha ekliyorum. I D'leri koyuyor. Ben şimdilik I D'siz gireceğim. Sonra göstereceğim. Buna da bilgisayar diyelim.
Bu veri tabanıyla çalışmak için JSON bilmek gerekir. Yani JSON mantığında çalışıyor. Her şey JSON diye düşünmek lazım. JavaScript'le de erişim sağlıyor. Onları da göstereceğim. Şimdi bunlardan bir tanesini değiştirebiliriz. Örneğin bunu zaten yanlış yapmışım. Özellikle şurada masaüstü bilgi sayar. Update dedim. Güncelledim. Yani kasıtlı olarak yapmadım güncelleyi göstermek için ama yanlış yapmışım. Yani burada çeşitli belgelerle işlemler yapabiliyoruz. Birden fazla collection oluşturabiliyoruz. Collection'ların içinde de belgeler var. Bunların her birine belge diyor. Zaten kelimeleri de ona göre seçmişler. İşte sili var, eklesi var. Şimdi bir de bu komp Compass'tı. Yani pusula uygulamanın adı. Bir de ben buyruk çizgisinden ya da terminal uç birimden erişmeyi anlatacağım. Ben bunu bir yere kurdum. Bu da başka bir ürün daha var. Şimdi bu server'ı indirdikten sonra Compass ürününü indirmeniz gerekiyor. Bu az önce gösterdiğim, şurada gösterdiğim Compass ürünü. Bunun da aynı şekilde şeyi var. Her işletim düzeni için şeyleri var. Bir de shell diyor. MongoDB shell, shell'i indirmek gerekiyor. Shell download'da normal bir zip gibi bir şeyle indirip buradan devam edebiliyorsunuz. Hani kurulumu da var. Ben indirdiğim yer Godor'un altında Programs Server, şöyle bir yere Mongo Shell, Mongosh demişler. İndirdim. Burada terminale geçiyorum. Aslında burada değil. Tam göstereyim. Binin altında geçsem. Bunu yolak yani P T eklerseniz işlemler daha kolay olabilir. Hani ille de buradan çalıştırmak zorunda değilsiniz. Çünkü burada tanıyor. Ama ben burada bazı kurulumlar bunu tanıtıyor. Ben herhangi bir yerden Mongosh dersem tanımayacak. Bunun tanıtımını da yapabilirsiniz yolak path ayarıyla. Ama bazı kurulumlar kendisi otomatikman bunu da yapıyor. Şimdi ben buradayım. Buradan Mongosh diyorum. Bana açıldı. İşte yereldeki veri tabanına bağlandı. Yine parola istemedi. Çünkü yerelde olunca ona göre kurguladık. Şimdi ben test diyeyim ama ben benim veri tabanım ne? Fibiler D B. Önce Fibiler D B'yi kullanmam gerekiyor. Use deyip veri tabanı değiştiriyorum. Fibiler D B. Yani bundan sonra yapacağım komutları Bu database'te yap. S Q L'de de benzer şeyler var. Hatta direkt adı da MySQL'de use. Enter dedim. Artık diyor ki seni Fibiler D B'ye soktum. Burada dikkat edin, yanlış bir şey yaparsanız kendisi yaratabiliyor. MongoDB'nin mantığı önce her şeyi yaratalım değil. İlk eklendiğinde kendisi otomatik yaratıyor. Bir belge yaratabiliyor. Yani daha önce olması gerekmez. Burada herhangi bir şema eklemedik. Özelliklerinden bir tanesi şema kavramı yok. İstediğini ekle. Yani burada üç tane field var. Ben dördüncüsü eklesem bir şey demez. Yani bakmıyor. İçinde neler olduğuna bakmıyor. Nereye konduğuna bakıyor. Onu da yoksa yarat şeklinde çalışıyor. Öyle daha geniş, yani çok tür güvenliği olmayan bir ortam. Şimdi ben böyle yaptıktan sonra sorgularımı D B ile yapıyorum. Burada sorgunun mantığını hani öğrenmek gerekiyor. Kendine has bir mantığı var ama temel mantığı JavaScript'te bir fonksiyon çağırıyorsun şeklinde bakacaksın. Yani JavaScript var. Orada bir nesne var. O nesnenin içinde bir nesne daha olabilir. O nesnenin içinde metot olur, yöntem olur. Ona sen bir parametre verirsin, sonuçlarını alırsın. Parametrelere değer vereceğin zaman da JSON alıyorsun. Yani JavaScript üstüne JSON'la çalışıyormuş gibi davranırsanız bu yani MongoDB'nin istemci yakasında çalışmayı görmüş olursunuz. Burada D B diye bir nesne var varsayıyor. Hani öyle bir şey varsayıyor. Bunun içinde Fibiler D B diye bir nesne var diye varsayıyor. Yine bir JavaScript nesnesi gibi. Onun içinde find diye bir metot var. Bul. Bul bir tane bulabilir ama parametre vermeseniz, koşul vermeseniz hepsini buluyor. Şimdi ben bunu Enter'a basıyorum. Yanlış söyledim. Zaten D B'm Fibiler D B. Zaten sol tarafta yazıyor. Find. Bulamadı. Şimdi database'e doğrudan find diyemiyoruz. Burada bizim veri tabanımız ne? Products. Yani yanlış seçenekleri istemeden de olsa yapmış oldum ama D B database'te products diye bir collection var. Onun içinde find'ı bul. Yani bul bana hepsini. Şimdi enter'a bastım, çalıştı. Özet geçiyorum. Database nesnesinde database her neyse, neyi seçtiysem şu anda Fibiler D B seçilmiş. Onun içinde bir collection var. Products diye var. Solda gözüküyor. Sonra find diye metodunu çağırdım. Hepsini getirdi. İşte burada girdiğimizi burada aldık ama ikisi de aynı veri tabanına yazıyor. Kime? Buna yazıyor. Yani üç tane bileşen var. Üçünü de kurmuş olduk. Ben test olsun diye yani buradan ekledim. Buradan da aldım. Aynı veri tabanında çalıştığımızı görmüş olalım diye. Ama üç araç da bu. Server yani veri tabanı. Ona erişmek için görsel bir araç. Ona erişmek için Uç birim, terminalden bir araç. Bunu niye öğrenelim? Bu daha kolay diyebilirsiniz ama işte artık cloud işletim düzenleri Linux'ta falan çalıştığınızda serverda Compass olmayabilir. Ve buradan erişemeyebilirsiniz. Erişmeniz yasak olabilir. Ben bir şeye connect edeyim, şuradan yeni bir veri tabanını gireyim diyebilirsiniz. İşte ben bağlanayım bir veri tabanına ama erişiminiz yoksa geçerli değil. O yüzden geliştirme aşamasında mantıklı ama üretim ortamında, üretim çevresinde bu her zaman geçerli olmuyor. O yüzden de bunu da öğrenmeniz gerekir. Ama hani ileri konu sayabilirsiniz. Önce buraları bir anlayalım, ondan sonra ilerleyelim diyebilirsiniz. İşte bu şekilde MongoDB'nin kurulumunu anlatmış oldum. üç tane bileşenini de göstermiş oldum.